Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İnanç Özdemir. Trakya Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde okuyorum. Çağ Aşan Eczacılar Topluluğu üyesiyim. Bugün sizlere neden eczacılık okumanız gerektiğini anlatacağım. Haydi vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle size eczacılığı biraz anlatmak istiyorum. Eczacılık, kimya ve biyoloji bilimlerinin birleştiği, insan sağlığına doğrudan katkıda bulunan, ilaçların keşfi, üretimi, kullanımı ve kontrolü ile ilgilenen bir meslektir. Şimdi eczacılık okuyarak neler yapabileceğinizden bahsedelim biraz. Eczacılık okuyarak neler yapabilirsiniz? Bilime katkıda bulunabilir, yeni ilaçlar geliştirebilir veya mevcut ilaçları iyileştirebilirsiniz. İnsanlara yaşamsal ve sağlıkla ilgili konularda yardım edebilir, ilaç uyumu ve güvenliği konusunda danışmanlık verebilirsiniz. İletişim becerilerinizi ve sorumluluk duygunuzu geliştirebilir, hastalarla ve diğer sağlık uzmanlarıyla işbirliği yapabilirsiniz. Sağlık sistemini geliştirebilme, var olan problemleri fark edebilme ve bu sağlık problemlerine pratik olarak çözüm üretebilme imkanı bulabilirsiniz. Bunların yanı sıra bireylerin hayatlarını iyileştirme ve hayat kalitelerini arttırma imkanı elde edebilirsiniz. Sorgulama, eleştirel düşünme, problem çözme, analiz ve yorumlama becerilerini kazanabilirsiniz. Bilimsel araştırma yöntem ve teknikleri hakkında bilgi ve beceri sahibi olabilir ve bunlar doğrultusunda insan hayatına katkıda bulunabilecek çalışmalar yürütebilirsiniz. Eczane, hastane, ilaç sektörü, araştırma laboratuvarı ve üniversite gibi çeşitli yerlerde ve alanlarda çalışma imkanı bulabilirsiniz. Eczaneler ile bireysel olarak çalışma imkanı elde edebilirsiniz. Dünya her yerinde çalışabilme olanağı sunan ve her yerde ihtiyaç duyulan bir alan olduğu için iş bulma şansınız çok çok yüksektir. Eczacılık okumak için bu nedenlerden bazıları veya hepsi sizin için geçerli olabilir. Ancak eczacılık okumak aynı zamanda zorlu bir eğitim süreci gerektirir. Eczacılık Fakültesinde 5 yıllık lisans eğitimi verilmektedir. Bu süre içinde kimya, biyokimya, farmakoloji, farmasötik mikrobiyoloji, farmasötik kimya gibi temel eczacılık bilimleri, farmasötik teknoloji, farmasötik botanik, farmakognozi gibi eczacılık meslek bilimleri, klinik eczacılık, toksikoloji gibi eczacılık uygulama bilimleri, bunların yanı sıra tıp fakültesi dersleri ile sosyal bilimler dersleri de alınmaktadır. Bu derslerin yanında stajlar da yapılması gerekmektedir. Eczacılık eğitimi sonunda eczacı diploması almaya hak kazanan kişiler mesleklerini icra etmek için eczacılık ruhsatnamesi almak zorundadır. Eczacı olmak istiyorsanız kendinize şu soruları sormanız da faydalı olabilir. Kimya ve biyoloji ilginiz var mı? İnsanlara yardım etmekten hoşlanır mısınız? İlaçlar hakkında daha fazla bilgi edinmek ister misiniz? Sürekli öğrenmeye ve kendinizi geliştirmeye açık mısınız? Sorumluluk almaktan ve iletişim kurmaktan zorlanır mısınız? Eczacılık mesleğinin gerektirdiği çalışma koşullarına uyum sağlayabilir misiniz?
Bu soruların cevapları sizin eczacılık okumaya ne kadar uygun olduğunuzu gösterebilir. Eczacılık okumak sizin için doğru bir tercih olabilir. Ancak bunun için iyi bir araştırma yapmanız ve kendinizi tanımanız önemlidir. Eczacılık mesleği hakkında daha fazla bilgi edinmek için eczacılarla konuşabilir, eczacılık fakültelerini ziyaret edebilir, eczacılık öğrencileriyle iletişime geçebilir veya eczacılık ile ilgili kaynakları inceleyebilirsiniz. Eczacılık okumaya karar verdiyseniz sınavlarla iyi hazırlanmanız ve başarınızı arttırmanız gerekmektedir. Eczacılık okumayı isteyen arkadaşlara başarılar dilerim. Eczacılık hakkında daha fazla bilgi almak için sosyal medya hesaplarımızı açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa yorumlardan bize iletebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.